Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır baklavalık yufka ile kadayıf sarma tarifi vereceğim. Tatlımız için sekiz adet baklavalık yufka kullanacağım. yüz gram eritilmiş tereyağı, şöyle bir kase kadar Antep fıstığı ve iki yüz elli gram taze kadayıf kullanacağım. Şimdi kadayıfları bıçakla doğrayarak küçülteceğim. Bir kesme tahtasının üzerinde gördüğünüz gibi bıçakla salata yapar gibi doğruyorum. Ve kadayıflarımın hepsini doğradım. Genişçe bir kasenin içerisine aldım. Erittiğim yüz gram tereyağını üzerine boşaltıyorum. Ve çekilmiş Antep fıstığını da ekliyorum üstüne. Şimdi tüm malzemeler birbiriyle iyice karışana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Bu tatlıda kadayıfı bu şekilde yağlamadan direkt e, yufkanın içerisine sarıp yapanlar var. Ben ufak bir değişiklik yaparak kadayıfları tereyağı ile yağladım. Fıstığını da içerisine ekledim. Ve bu yöntemle tatlım daha da lezzetli oldu. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. Bir de içerisine e, genellikle ceviz kullanarak yapılmış. Ben yine farklı olarak Antep fıstığı kullandım. Şimdi baklava yufkalarımı çıkarıyorum paketten. sekiz tane kullanıyorum arkadaşlar. iki tanesini alıyorum ilk önce. Üzerine e, tekrar yufkaları yağlamak için biraz tereyağı erittim. elli gram kadar. Ondan sürüyorum. Hafiften sürmeniz yeterli olacak. Kadayıflarımız da yağlı olduğu için fazla yağlamanıza gerek yok. Şimdi e, kadayıftan yufkanın uç kısmına börek yapar gibi bolca koyuyorum. Bol koymanızda bir sakınca yok. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Sardığımız zaman içerisinde boşluk kalmaması için her tarafına eşit şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Ve yufkayı gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde sarıyorum. Yırtılmalar olabilir arkadaşlar. İçte kalacağı için problem değil. Baklava yufkası çok narin bir yufka olduğu için biraz dikkatli sarmamızda fayda var. Çok çabuk yırtılabiliyor çünkü. Yufkamızı sararken gevşek sarmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Bıçakla keseceğimiz için eğer gevşek sararsak şekli bozuk olur.
Ve şöyle iki parmak genişliğinde parçalar kesiyorum. Keserken yine şeklini bozmamaya özen gösterelim. Benim verdiğim malzeme ölçüleri bu küçük tepsiye göre. Eğer sizler daha fazla yapmak isterseniz malzeme miktarınızı ona göre artırabilirsiniz. Yapması çok kolay bir tatlı arkadaşlar. Ayrıca çok lezzetli ve çok da bereketli. Dilimlerin hepsini eşit büyüklükte kesmeye çalışıyorum. Şimdi hepsini kestim. Bu şekilde dik olarak tepsiye diziyorum. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde yakından da göstereyim sizlere. Bakın görüntüsü de çok güzel oldu. Kestiğim tüm dilimleri tepsiye dizdikten sonra ikinci yufkayı yapmaya geçiyorum. Yine aldım iki kat yufkamı, yağladım ve üzerine yine kadayıfını yerleştiriyorum. Kadayıftan yufkamın içerisine bolca koyuyorum gördüğünüz gibi. Ve elimle düzeltmeler yapıyorum her tarafının eşit olması için. Ve şimdi yufkamı sarıyorum. Yine sararken de elimle düzelterek sarıyorum. Sardığımız ruloyu yine aynı şekilde diğerini yaptığımız gibi iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Bakın şöyle yakından tekrar göstereyim sizlere. Kestiğimiz parçaları çok sık olmayacak şekilde tepsimize diziyoruz. Birbirine çok yakın olmasın, çok da aralıklı olmasın arkadaşlar. Kalan malzemelerimi de yine aynı işlemleri uygulayarak tatlımı tamamladım. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yaptığınız her ruloyu hemen yapar yapmaz kesin ve tepsiye dizin. Eğer bekletirseniz dışındaki yufka çok kuruduğu için kırılmalar oluyor keserken. Kadayıf sarmalarımın hepsini yaptım arkadaşlar. Tepsiye dizdim. Şu şekilde yakından da görmenizi istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ve önceden ısıttığım iki yüz derece fırında alt üst ayarda tatlılarımı pişirmeye gönderiyorum. Tatlımı fırına gönderdikten sonra hemen şerbetini yapmaya geçiyorum. Tencereye iki su bardağı şeker alıyorum. Tepsim küçük olduğu için ben iki su bardağı şekerle yapıyorum şerbeti arkadaşlar. Bunu belirteyim tekrar. Ve iki buçuk su bardağı su ekliyorum. İnce bir dilim de limonu ekleyip şekeri eriyene kadar şerbeti bu şekilde karıştırıyorum.
Ve şerbetim kaynamaya başladıktan sonra süre tutuyorum. Kıvamını alana kadar on dakika kaynatıyorum. Şerbetim istediğim kıvama geldi arkadaşlar. on dakika kaynattım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve şerbetimi ılıması için bir kenara alıyorum. Tatlım fırında pişerken şöyle fırından da bir görüntü aldım sizler için. Gerçekten çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Biraz daha kızardıktan sonra alacağım fırından. Şimdi tatlılarımız pişti. Fırından aldım. İlk sıcaklığının geçmesini bekleyeceğim. Ve tatlımın da ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbetiyle buluşturuyorum. Ben şerbetini ılık olarak döktüm arkadaşlar. Eğer e, tatlınızın çıtır çıtır olmasını istiyorsanız ılık şekilde dökün şerbeti. Hafif yumuşak olmasını istiyorsanız şerbetini sıcak dökmeniz gerekiyor. Ve tatlımı biraz dinlendirdim. Şerbetini çektikten sonra servis tabağına alıyorum. Gerçekten lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem yapılışı çok kolay hem de lezzeti harika. Ve servis aşamasında ince çekilmiş Antep fıstığıyla tatlımın üzerini süslüyorum. Burada ceviz veya Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz süslemek için. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harika oldu. Göze ve damağa hitap eden bir tatlı oldu. Mutlaka sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve son olarak da içini görmeniz için bir tanesini kestim. Şu şekilde yakından da içini göstereyim sizlere. İçi de gerçekten çok güzel görünüyor. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.